Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte tabii ki de
Aleykümselam.
oynadığımız zaten biliyorsunuz Valorant derecesiz oynuyoruz. Oyunun sesi çok mu ya? Anlayamadım bir türlü. Ya da tuşa basma sesi falan geliyor mudur size? Bakayım. Şöyle bir şey yapabilirim. Sesi bir tık kısabilirim. Ki alırım sesimi arkadaşlar. Benim sesimi de duyun siz. Hem klavyenin sesini de duyun hadi. Klavyenin sesi. Bu arada arkadaşlar Can abiyle, Can Özdemir'le yeni videolarımız, normal videolarımızın gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atın lütfen. Lütfen bir değişik söyledim. Sağlam sağlamlar sağlamlar. İkili çıkıyor, hep ace atıyorlar. Bu adamlar direkt beşli girmiş büyük ihtimalle. Yoksa Sage oynamıyor şimdi. Neden oynamıyor? Çünkü bağlantısı yok. Astra döndürdü bu maçı.
Yardım.
<coughs> O neydi? Yardım. İlerle, ilerle, ilerle.
Çözdü ki.
Sağ tık. Evet. Bilerek çözmüyor. Bırakacak. Ya arkadaşlar ya yapmayın şunları ya. Hepimiz odaklandık, durun bir ya. Sakin olun. Bakın şimdi ben de sakinim ya.
Ver Spike'ı.
Ya hepsi ikişer ikişer pikliyor. Ona göre silah seçin. Gel gel. Gel ikimiz pikleyelim. Ama gelsenize kral.
Oo, bizim adamlar gittik. Gittik. Yani en kötü takımıyla oynamak diye bir video çekeriz biz de. Kanka tryhard'ını alın bir adamın ya. Ne yani? Adam gibi oynayacaksınız lan. Evet. Agam buraya atman çok saçma biliyorsun değil mi? Ben şimdi göremeyeceğim ki adamların yerini. Arkadan adam geliyor. Dermiş.
Açığa kuruyorum.
Kur kur. Sıkıntı kardeş.
Sık. Hatta sıkma sıkma.
Sen versene Sage. Sage.
Bana verdi.
Ha.
Bana verdi bana.
O vuruşu attın ya, helal sana.
Geldi.
Ya. Tamam, senin onun varsa benim de bunun var. Senin körün varsa benim de eğimim var. Yani.
Bende bende.
Basic. O ne demek? Yani. Aga altı okumaktan şey yapamıyorum ya. Ve şimdi oturarak vurdu. CTRL'ye basarak. Bir de otur diyerek. <laughs> Altı bakmaktan vuramıyorum. Suk orada ne yapmaya çalışıyorsun ki aga ya? Kal.
Bana mı diyorsun?
Sana değil. Suk demişim. Oha.
Oğlum bir mermiyle niye duruyorsun?
Kanka keşke birimizi kaldırsaydık.
Orada E basacaktım da köşede yeri vardı. Çok havalısın reis.
Seyitcan atar mısın? Seyitcan, Seyitcan. Seyitcan, Seyitcan, Seyitcan. Seyitçim arkandayım, buradayım canım.
Ya arkalı.
Tamam o da bende. Hiç sat. Ya aga eğim koymuş ya.
Ya sabahlar buradan böyle kayarken. Yetişemem.
Korktu korktu korktu. Korkaklık yaptı adam. Şey korktu böyle eğimi geldi.
Ya oğlum adamın önüne direkt atlayacağına arkaya kayıp arkaya gidip öyle kaysaydın vurdun adamı.
Ne? Yok mu?
Kanka sen buradasın ya.
He, adam da burada.
Adama böyle gideceğine, böyle kayacağına buraya zıplayarak arkaya gidip buradan kayıp vursaydın vururdun.
Of kanka sen de ne senaryo yazdın be?
Vallahi ben de eskiden ne main.
Aga be. Ben Neon main değilim ama. Eskidendim. Eskiden hep 44 kilo alırdık. Aga be.
Ebeni.
De ben Neon oynayamıyorum ya. Parmağım kırıldı. O yüzden bıraktım Neon'u, sonra hiç oynayamadım.
Neon'la Vandal oynanmıyor bu arada.
Oynanmıyor doğrusu. Çok sektiriyor.
Baki artı şey al.
Ama he, evet o mantıklı.
Bandit.
De buna da yarıyor ya vurmaya. De hiç sarmıyor bu arada. Su, ben sana bunu vereyim. Tam sen bana iki tur baki ver. Karlı çıkıyorsun. Oh çok güzel. İki tur.
3 tur mu?
İki iki. İki tur.
Evet tamam. 3 tur oluyor.
O zaman o 3000 lira verirsin.
Aa, dünya bölündü. Evet arkadaşlar, bugün dünya bölündü.
Ya hay böleceğin zamana tüküreyim senin. Seçcan.
Hay ama.
Ya böleceğin zamana tüküreyim Astra.
Çanı istemez istemez şimdi bölüyor.
Ne?
Çanı istemedi istemedi şimdi böldü.
Oğlum neyce konuşuyorsun? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Hiçbir yazarak söylesene.
Dur bir dakika.
Ama beni kaldırsana. Ölmezsen de ama Antep niye dedin ki? Ne olmalı, niye solda almak istiyor?
Seyitciğim sen aç hadi sayda. <laughs> Şaka lan. Kırabilirsin. Bir bana bir vandal alsana. Şuraya pikleyeceğim. Bir pikleyeyim. Al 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 ver.
Ben de pikleyem. Ben de pikleyem.
Ama yar bir dur. Sage sen niye oraya wall atıyorsun? Sage suçlayalım hadi. Wall attı hep. Astra çok aşağı bakıyorsun. Bir tık üstte çıkar.
Astra ayak seviyor galiba.
Bir şey söyleyeyim mi? Sage yüzünden öldüm ben.
Oynayamıyorum ya.
Ben Sage yüzünden öldüm.
Oynayamıyorum.
Ben oynuyorum Allah.
Astra. Astra'yı bin.
Aa, ayıp ama.
Şakaydı. Burası. Lokomotif.
Ben işte bu yüzden sevmiyorum silahı.
Gel gel gel.
Gel gel gidin ya.
Ya burada altta köşede pusuyor.
Birini vurdum bari o arada.
Helal lan Yusuf.
Sage bu arada aim'ini iyi ama o cross'u bence değiştir hani.
Sana ne oğlum adamın cross'undan lan?
Bana şey verir misin? Baki isteyip verir misin? Oha lan, Baki 850 lira mı?
Ne sandın?
1800 sanmıştım.
1800 lira mı?
Yok 200 lira.
Şş, ben de klasikle pikliyorum adamları artık.
Ya
Silahın neydi peki? Silahını çalmak için kendimi risk attım ben. Ben efsaneyim. En çok çantam bitmiş güvenlik.
Ne alaka?
Neden?
Öylesine. Ya niye bastın?
Seni sevmedim ben. Desene tercih meselesi diye. Erkek adam der.
Arkaladı.
Oh.
Orada pusuyor.
İyi yapmış.
Ne diyorsun dayı? Yerim ben seni.
Ben seni vandalını almamak için her şeyi yaparım. Ay gördün mü? Aa, bir yerde ölmüş. Abiniz onu almış.
Neden bunu yaptın?
Canım istedi.
Tamam.
AFK bu arada.
Mal AFK işte gidip. He. Vur vur. Sage geliyor, Sage geliyor.
<laughs> Ya bak orada çıkıp yüzüne bakarak yüzüne vuracaktım ya. Şöyle.
Kaldır. Kaldır artık. Ne güzel kaldırıyorsun sen ya.
Bir mesaj geldi.
Ben alayım ya Sage. Ne olur az killim var. Bende OP var, OP var. OP var. Hadi ben. Ben mid'e gidenin masın.
Kız.
May mal.
Oha.
Sıçtım. Beyler sıçtım. Beyler sıçtım. Beyler sıçtım, yardım edin.
Şimdi ben de.
Ya yardım edin! Hala bir bakıyorsun. Malsınız.
Uçayım mı aga oraya? Spike bende.
Olsun. Aldım.
Olsun. Beleş git. Hayır. Hayır. 2 kill aldım, alırsınız. Seç beni kaldırsana.
Beni kaldır.
Seç. Sağından gelirsin abi.
Jet Vandal al bence yiyeceksin yoksa.
Hayattaki şans.
Dedim ama ben.
Birden oyunu geliyormuşsun. Tam oyunu geliyormuş. Tak tak tak. Ben F5 veriyordum, tam verdiler.
Yalancı.
Yalancı yalancı sana kesin. O ses ne diyor oğlum?
Ne diyor? Bok gibi yere koydum az.
Ya Astra bak.
İntikam.
Bu Astra çok kötü oynuyor bu arada. Çok sinirimi bozuyor bu Astra. Astra bir daha sinirimi bozma, tamam mı?
Astra istediğin kadar bozabilirsin, izin veriyorum.
Ben izin vermiyorum.
Ben veriyorum, rahat ol.
Yoruya 80 vurdum. Ama inşallah ölürsün o yoruya. Bir içi vursana beleşkil.
Yenileceğim.
Bir içi vursana beleşkil. O Spike de sende. Mis gibi.
Gerizekalı.
Onun arkasına pussana enayi.
Oğlum çok mantıklıydı lan. Bela gelir mi?
Bence öyle kal. Zaman oynasana OP çekip. Enayilik yaptım bu arada.
İkili geldiler ya. Abi geldiler abi.
Hayır alamadın ki yine. Alamadın ki yine de.
Videoyu anladık. Evet arkadaşlar şu anda 3 saniyeniz var ve hemen abone olup like atmanız lazım.
Ares çekiyorum ben.
3 saniyede. Zamanı sayıyorum. 3 2 1 0.
Vada Odin. Odin.
Evet arkadaşlar çok sağ olun aboneler için yani. Ya arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik ve görüşmek üzere. Bye bye. Durun bir dakika. Video kimin olduğuna bakacağım. Ne? Şaka yaptım arkadaşlar. Bu benim eskiden yediğim şey. Bir dakika ben değilim. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Aa, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atın.